Aa, saat kaç oldu arkadaşlar ya? Of, okula geç kalacağım. Saat on üç olmuş. Eyvah, Yusuf abişimi uyandırmam lazım. Koş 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 koş. Yusuf abişim nerede acaba? Uyuyor mu? Okula geç kalacağız. Yukarı çıkalım hemen. Yusuf abişim uyuyor mu acaba? Yusuf abiş, Yusuf abiş neredesin ya? Uyan. Yusuf abiş, Yusuf abiş, Yusuf abiş uyan. Yusuf abiş uyan.
<chuckles> Ne var ne var?
Yusuf abiş. Geç kalıyorum Yusuf abiş ya. Okula okula Yusuf abiş.
Ya tamam gel gel hadi gel. Beslenmeni hazırlayayım ben senin. Of of ya.
Yusuf abiş çok geç kalacağım ya.
<scoffs> Dur hazırlıyorum beslenmeni. Bekle mikrodalgaya atayım. Of of. Al al yemeğini al.
Ver Yusuf abiş ya, ver. Geç kalacağım ya.
Ay başlayacağım şimdi senin de okuluna.
Yam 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 yam.
Lan yemeğini yemeyecektin. Beslenme beslenme o ya. Neyse hadi hadi.
Yusuf abi yedim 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 ki çok acıktım ya.
Neyse o kantinden alırsın bir şeyler hadi.
Tamam hadi gidelim Yusuf abiş.
Ben ben gelmiyorum. Sen gidiyorsun Semih. Artık sen büyüdün.
Sen beni bırakmayacaksın mı?
Tek başına gideceksin.
Sen...
Tek başına gideceksin okula artık.
Of ya Yusuf abiş ya, çok korkuyorum. Neyse hadi ben gidiyorum Yusuf abiş.
Korkmalık bir şey yok. Dümdüz ilerliyorsun. Direkt zaten okul sağda. Ay kırdık camı. Direkt sağda.
Ne bekliyorum Yusuf abi? Tamam Yusuf abiş, hadi görüşürüz.
Kollarım güçlü. Bu aralar spor yapıyorum da.
Tamam Yusuf abiş, hadi görüşürüz. Öptüm Yusuf abiş, bay bay.
Hadi görüşürüz bakalım Semih. Hadi iyi çalışmalar, iyi dersler.
Ya arkadaşlar hadi okula gidelim ya. Of bugün de var ya çok yorgunum zaten. Of. Aa!
Lan lan ne yaptım lan ben? Allah çocuğa vurdum, çocuk ne olacak şimdi? Acilen hastaneye götürmem lazım. Of dur. Araba bindireyim çocuğu. Bir saniye arabayı geri alayım. Oh, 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 oh. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ölmez inşallah bu çocuk. Şöyle geleyim. Tamam tamam arabaya bindireyim. Doktor bey son durumu nedir acaba?
Çocuğun durumu çok kritik. Siz kimsiniz?
Ben ona çarpan kişiyim ne yazık ki. Kendime çok kötü hissediyorum.
Çok kötü çarpmışsınız. Durumu kritik. Nasıl kurtaracağız bu çocuğu?
Vallahi yani bilmiyorum. Bunun kimsesi falan var mı? Yani akrabası kimsesi falan var mıdır bunun?
Yani biz baktık kimsesi yok. İstiyorsanız siz götürün çocuğu. Yani biz kurtarmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz ama bilmiyorum yani.
Kimsesi yok mu? Kimsesi yoksa ben bu çocuğu sahiplenmek istiyorum. Bundan sonra ben bakacağım bu çocuğa.
İyi o zaman siz bilirsiniz.
Ee, yani analizini bana en yakın zamanda belirtin. Ben burada oturuyorum bakıyorum, tamam mı?
Tamam biz size ileteceğiz birazdan.
Tamam ben şurada durayım da. Allah'ım ya Allah'ım ben nasıl bir günah işledim ya Rabbim, beni nasıl bir şeyle sınıyorsun ya. Ben ne yaptım ya? Of of keşke daha yavaş kullansaydım arabayı. Of.
Aa bana ne oldu ya? Uyandım. Doktor bey bana ne oldu? Hemen söyler misiniz? Ne oldu bana?
Durumunuz kritikti. Şu anlık bir sıkıntınız yok.
Oh oh bana ne oldu? Hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Siz yaklaşık bir haftadır komadasınız. Şu arkadaki beyefendi sizi bir haftadır bekliyor.
Bir hafta mı? Bir hafta. Oha bir hafta mı? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Şu beyefendi de kim ya?
Adınızı hatırlıyor musunuz? Adınızı hatırlıyor musunuz?
Adımı da hatırlamıyorum. Ben kimim ya? Ne oldu bana? Ben niye buradayım?
Adınızı da hatırlamıyorsunuz tabii. Şu arkadaki beyefendiyle sizi görüştüreyim. Kendisi sizi sahiplenmek istiyor.
Beni sahiplenmek mi istiyor? Milyoner yazıyor.
Evet. Milyonerdir kendisi. Yaklaşık şey, bütün şeyleri sahibidir.
Oha belki olur ya. Niye olmasın? Milyoner sonuçta. <laughs> Ha ha ha. Belki de olur. Tamam hadi tanışalım.
Tamamdır, tanıştırayım kendisini.
Ah sonunda uyandın mı?
Uyandım. Siz de kimsiniz ya?
Adın ne senin çocuğum? Adın ne senin?
İsmimi hatırlamıyorum ki ben. Ben kimim?
Hatırlamıyor musun? Ya of belki Yani babası veya annen vardı ama yani hiçbirini hatırlamıyorsun ha.
Yani bir haftadır komadaymışım. Doktor bey öyle söyledi.
Tamam, bundan sonra ben sana bakacağım. Ömür boyu senin bütün masraflarını ben karşılayacağım.
Ya siz bana çarpan adamsınız.
Ne istiyorsun benden?
Siz bana çarpan adam değil misiniz ya? Ben sizi öyle hatırlıyorum.
Evet, evet, e, size yanlış da şey yaptım. Kusura bakmayın yani e, elimden ne geliyorsa yapacağım size karşı.
Yani ben şimdi siz bana çarptınız, hiçbir şey de hatırlamıyorum ki ben. Ben ailemi geri istiyorum. Ben her şeyi geri istiyorum. Yani
Ama yani ailen de olmayabilirmiş. Çünkü kayıtlara bakıldığında hiçbir kaydın yokmuş. Meksika'dan gelmişsin sen.
oha, Meksika'dan mı gelmişim? Ne olmuş ya bana? Of of ya, ne yapacağım ben?
Evet. Meksika'da Meksika'da hapisteymişsin, Meksika'dan gelmişsin. Yani senin şu an herhangi bir şekilde kimsen yok olarak gözüküyor sistemlerde.
Ne yapacağım? Yani ne yapacağım ki ben? O zaman siz de gelin ya.
Ya
Beni alacakmışsınız zaten. Bari ne yapacağım ki?
e, e, yani ben milyonerim. Sen ne istiyorsan verebilirim. Mesela benden para istersen para da verebilirim. Her şeyi verebilirim. Ben çok zengin bir adamım.
O zaman, o zaman ben araba istiyorum. Lamborghini istiyorum. Ev istiyorum. Araba istiyorum. Tamam mı?
Al bugünlük harçlığım bu kadar.
Ne kadar ne kadar ya, hani nerede param, nerede? Paramı geri ver. Param yok. Para...
Para dur bir saniye veriyorum bir saniye. Al bugünlük harçlığın.
Oley oley oley, zengin oldum. Gene zengin oldum. Yine zengin oldum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim milyoner bey.
Ben şimdi ben şimdi gidiyorum sana bir tane de araba getirtiyorum buraya, tamam mı?
Tamam.
Benim azıcık işlerim var. Ben business bir adamım.
Tamam. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kapıya bıraktırıyorum. Buraya bıraktırıyorum.
Tamam, buraya bıraktırın. Gelip alacağım ben. Oha, arabam da gelmiş. Oley, artık arkadaşlar biz de milyoner olduk ya. Her şeyimiz oldu. Arabam da var. Ama ben sürmesini bilmiyorum ki ya. Ne yapacağım? Neyse sürmeyelim bari. Kalsın burada. Arabamız nasıl olsa hava atarım ben herkese. Neyse hadi okula gidelim. Okuldakilere paramla hava atacağım. Oley. Hadi bakalım arkadaşlar, okula gidelim. Mustafa Hoca ne diyecek acaba? Merhabalar Mustafa Hocam, ben geldim ben geldim. Mustafa Hocam merhabalar.
Oo, Semih, sen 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 neden bir haftadır okula gelmiyorsun Semih?
Merhabalar Mustafa Hocam. Nasılsınız? Ya Mustafa Hocam şimdi çok param var biliyor musunuz? Ben bir de hasta oldum. Zengin oldum şimdi. Çok da param var yani sizi bile satın alabilirim.
Bizi beni bile satın alabilir misin? Terbiyesiz herif. Nasıl öyle şeyler söylersin sen?
Yani Mustafa Hocam şimdi yani bir sürü param var yani.
Ha, geç bakayım yerine. Geç yerine.
Yani Mustafa Hocam niye kızdınız ki ya?
Geç.
Oturdum tamam ya.
Otur.
Ee, neymiş çok parası varmış Mustafa Hoca. Bunun parası olsa e, beş lirası vardır.
Evet çok param var. Niye öyle diyorsun? Çünkü görmüyor musun? Bir sürü param var.
Umut ne güldürdün beni oğlum vallahi ya. Bunun parası olsa olsa beş lirası vardı. Ne bunun parası mı olur ya?
Yani Mustafa Hocam gelin size para vereyim istiyorsanız. Baba gülüyorlar ya. Gülüyor. Gülmeyin gülmeyin. Gülme. Allah Allah. Bir sürü param var benim ya.
Ee, göster bakalım paralarını.
Alın Mustafa Hocam size bahşiş vereyim ya. Buyurun size bahşiş. Bahşişiniz olsun Mustafa Hocam.
Oha lan Semih bu paralar ne böyle? Gittin banka mı soydun?
Yani yani Mustafa Hocam şimdi ben biliyorsunuz. Mustafa Hocam şimdi ben şöyle diyeyim. Ben hasta oldum biliyor musunuz Mustafa Hocam ya. Geldi arabanın teki bana çarptı. Ama çarpan kişi de milyonermiş. Sonra geldi bana bir sürü para verdi. Araba da verdi, ev de aldı. Şimdi benim her şeyim var Mustafa Hocam.
Oo vay be Semih. Ulan var ya piyango çıkmış sana haberin yok ha.
Vallahi Mustafa Hocam zengin oldum biliyor musunuz ya. Artık benim her şeyim var Mustafa Hocam ya. Ben burayı...
Ya bir haftadır okula gelmediği için yanlış söylüyor.
Yalan mı söylüyor? Ne alaka ya?
Evet yalan söylüyor. Mustafa Hoca buna inanma, baksana tipine.
Ya
Oo, ho, ho, ho. Umut doğru mu söylüyor yoksa? Milord.
yani Mustafa hocam hayır tabii ki ya.
Abi, abişlerinin, abişlerin parasını alıp bize mi gösteriyorsun yoksa?
Benim abişlerim mi vardı? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum ki.
Oo Semih, senin adın Semih ve senin bir sürü abin ve bir sürü kardeşin var. Unuttun mu hepsini?
Yani Mustafa hocam doktor bana dedi ki sen hafızanı unutmuşsun. Ben sadece okulumu hatırlıyordum. Sonra zaten okula geldim yani.
Oo Semih, git hemen evine git ve abini gör. Abi seni çok merak etmiştir bak.
Benim evim nerede Mustafa hocam söyler misiniz ya?
Evin, evin karşıdaki villa, büyük villa.
O zaman ben hemen eve gideyim ya Mustafa hocam.
Tabii tabii çabuk git, seni bak çok şu an merak ediyorlardır, git.
Mustafa hocam benim kaç tane abim var peki onu söyler misiniz?
Yani sayısını bilmiyorum ama abim var, kardeşin de var. Bayağı bir sülalesiniz oğlum siz, git hadi git.
Tamam Mustafa hocam görüşürüz, kendinize iyi bakın. O da size başlığınız olsun Mustafa hocam, paranızı kullanın güle güle.
Eyvallah eyvallah.
Ya Mustafa Hoca hangi eve dedi ya? Burada bir sürü ev var. Sanırım bu ev. Hemen şu eve gidelim bakalım. Acaba benim abişim kim ya? Hemen gidip zile basalım. Umarım evde biri vardır. Hemen şöyle gidelim. Aa, zil de varmış. Hemen şöyle zile basalım. Umarım evde biri vardır.
Ya bu kim ya? Bu kim ya?
Merhaba.
Ay Semih sen mi geldin?
Siz de kimsiniz?
Sen neredesin? Sen neredesin bir haftadır?
Sen benim abim misin?
Evet ben senin abinim. Sen haftalardır neredesin?
Ya bana bir sürü şey olmuş ya. Bana Mustafa Hoca dedi senin abin var dedi. Git zile bas dedi. Ben de geldim işte. Bir sürü şey hiçbir şey hatırlamıyorum ben.
Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Ne oldu sana?
Yani bana işte hastanede çarptı biri. Gidiyordum buradan. En son bunu hatırlıyorum. Sonra milyoner diye birisi gelip çarptı bana Yusuf abiş.
Sen şimdi hafızanı mı kaybettin?
Evet ya hiçbir şey hatırlamıyorum. Sen Yusuf abimsin değil mi?
Tamam. Hafızanı, hafızanı geri getirmek için sana şimdi bir tane iksir vereceğim. Bunu hemen iç.
Ver Yusuf abi şişeyim o zaman hemen.
Bir saniye bekle. Ben hemen bir şeye gidip üst kata gidip geliyorum. Sen burada bekle, tamam mı?
Tamam tamam bekliyorum ben burada. Acaba ne getirecek ya bize? Of çok da merak ettim şimdi. Umarım geri hatırlarım her şeyi. Of çok kötü bir şeymiş ya unutmak. Ailemi geri istiyorum. Of of of. Aa burada da Lord Style yazıyor.
Geldim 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 geldim. Şimdi sana verdiğim iksiri iç bakalım.
Hemen hemen içeceğim. Hemen ver bana. Hemen içiyorum. Unutkanlık giderici yazıyor. Aa bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor. Aa, aa ne oldu bana? Ne oldu bana? Aa Yusuf abiş. Yusuf abiş. Hatırlıyorum.
Hatırlıyor musun her şeyi?
Yusuf abiş hatırlıyorum. Aa burası şey değil mi ya? Efe abişin bizim yerimiz. Yusuf abiş, Efe abiş nerede?
Evet.
Oo.
O uçağın yok. O yurt dışına gitti. Gelecek.
Oo oley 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 hatırlıyorum artık Yusuf abiş her şeyi. Oley oley oley.
Lan çok korktum ya. Çok korktum ya. Ben de zannettim seni kaçırdılar falan zannettim.
Yusuf abiş.
Seni seni aradık bulamadık.
Yusuf abiş. Yusuf abiş bir de bir şey diyeceğim sana. Benim bir sürü param var. Bak bak bir sürü param var.
Oha bu paralar da böyle.
Evet Yusuf abiş artık ben de zenginim. Arabam da var. Seni arabamı da göstereceğim. Merak etme.
Oha o Lamborghini senin mi?
Evet Yusuf abiş artık bizim oldu o da.
Vay be.
Seni de bindireceğim Yusuf abiş artık.
Lamborghini'si de var. Yeşil Lamborghini arkadaşlar, onun fiyatı galiba on milyon dolar falan.
Vallahi Yusuf abi çok pahalıymış sanırım, milyoner bana öyle dedi ama bir de ev verdi bana. Her şeyim de var artık Yusuf abi.
Ev mi verdi? Vay be vay be Semih.
Vallahi Yusuf abi artık Artık çok mutluyum Yusuf abi.
Neler yaşamışsın neler yaşamışsın ya.
Artık ikimiz de beraberiz. Efe abi de gelir artık. Hep beraber yaşarız Yusuf abi.
Tamamdır, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, videoyu da burada bitirelim o zaman. Ailemizi de kurtardık zaten. Kanalımıza abone olup videoda beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum ailem. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.